Big Bang'deki muhteşem denge. Bütün patlamalar var olan düzeni bozar, parçalar ve yok eder. Etkileri hep yıkıcı olur. Sadece tek bir patlama bu tanımlamanın dışında kalmıştır. Big Bang, yani büyük patlama. Big Bang teorisi evrenin tek ve büyük bir patlama ile başladığını kabul eder. Normalde patlamalar maddeyi dağıtır ve düzensizleştirirler. Oysa Big Bang bunun tam aksi bir etki meydana getirmiştir. Maddeyi birbiriyle birleşecek ve galaksileri oluşturacak hale getirmiştir. Big Bang ile oluşan madde olağanüstü bir biçimde şekil ve düzen almıştır. Bu patlamanın ardından gezegenler, galaksiler, yıldızlar kusursuz bir biçimde oluşmuştur. Modern bilimin bulgularıyla ispatlanan Big Bang'deki kusursuz düzen ve dengeler evrenin üstün kudret sahibi Allah tarafından kusursuzca yaratıldığı gerçeğini kesin bir biçimde ispatlamaktadır. Big Bang'deki akıllara durgunluk verecek kadar hassas düzenlemenin bir boyutu patlamanın hızıdır. Evrenin patlama hızı olağanüstü hassas bir kesinlikle belirlenmiş, mükemmel hesaplanmış ve düzenlenmiştir. Evrenin genişleme hızı o kadar kritik bir noktadadır ki, Big Bang'den sonraki birinci saniyede bu oran eğer yüz bin milyon kere milyonda bir daha küçük olsaydı, evren şimdiki durumuna gelmeden içine çökerdi. Eğer Big Bang'den sonra evren biraz daha hızlı genişlese, mevcut tüm materyal tamamen etrafa dağılıp gidecekti. Eğer patlama hızı on üzeri eksi on sekizde bir oranında bile farklılaşsaydı, bu gerekli dengeyi yok etmeye yetecekti. Eğer evrenin yoğunluğu bir parça daha fazla olsaydı, o zaman evren bir türlü genişlemeyecek ve tekrar küçülerek bir noktacığa dönüşecekti. Eğer yoğunluk başlangıçta bir parça daha az olsaydı, o zaman evren son hızla genişleyecek fakat bu takdirde atomik parçacıklar birbirini çekip yakalamayacak ve yıldızlarla galaksiler hiçbir zaman oluşmayacaktı.